Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Windows 11'de sağ tıklama menüsünü nasıl eski haline getireceğinizi anlatacağım. Normalde bu Windows 10'da biraz daha basit halde, fakat Windows 11'deki tasarımla birlikte bu sağ tıklama menüsü tamamen değiştirildi. İsterseniz hızlı bir şekilde bunu eski haline getirebilirsiniz. Bunun için hemen şuradaki arama kısmına tıklıyoruz ve buraya Regedit şeklinde yazıyoruz. Ardından kayıt defteri düzenleyicisini seçiyoruz. Gelen uyarıya evet dediğimizde karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Devamında hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına arkadaşlar bunları bırakacağım. İlk olarak bunu kopyalayın şu şekilde. Kopyaladıktan sonra tekrar bu sayfamıza gelelim ve buradaki bakın hemen şu üstteki kısmı, bilgisayar kısmını silelim ve bunu buraya yapıştır diyelim. Ardından enter yapalım. Hemen şu şekilde bir karşımıza bir sayfa gelecek. Burada arkadaşlar hemen devamında şunu kopyalayalım. Bunu kopyaladıktan sonra tekrar bu sayfaya gelelim. Bu CLSID yazan yerin üzerine sağ tıklayıp yeni ve anahtar diyelim. Devamında bu anahtarın adını arkadaşlar bakın şunu kopyalamıştık, yapıştır diyelim. Bununla değiştiriyoruz. Şimdi tekrar arkadaşlar şuraya geliyoruz. Bakın şunu kopyalayalım. Kopyaladıktan sonra tekrar bu sayfaya gelelim ve bu 86 ile başlayanın üzerine sağ tıklayıp yeni, ardından anahtarı seçelim ve bunu arkadaşlar adını aynı şekilde sağ tıklayıp yapıştır diyerek bu şekilde değiştirelim. İşlemimiz tamamlanmış oluyor. Hemen şuradaki bakın varsayılan kısmını tıklayabilirsiniz. Buraya herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Bu işlemden sonra yapmanız gereken, hemen şunları simge düğümle küçültelim. Görev yöneticisini açmak. Bunun için hemen Windows yani başlatın üzerine sağ tıklıyoruz ve buradan görev yöneticisini açıyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. İşlemler penceresindeyken, işlemler sekmesindeyken sayfanın hemen hemen en alt kısmına doğru ilerliyoruz. Bakın burada Windows gezgini diye bir kısım var. Daha doğrusu klasör gibi bir görünüm var. Bunun üzerine sağ tıklayıp yeniden başlat diyoruz. Bunu yaptıktan sonra kısa bir süre bekledikten sonra artık bunu kapatabilirsiniz. Şimdi ben kontrol ediyorum. Üzerine sağ tıklıyorum. Eski haline dönmüş oldu. Yani bu sağ tık menüsü eski görünümüne kavuşmuş oldu. Bunu tekrar eski haline getirmek için Regedit'i arkadaşlar açtıktan sonra bakın bu 86 ile başlayan var. Bunun üzerine sağ tıklayın ve sil diyelim. Gelen uyarıya evet dediğinizde artık otomatik olarak bu eski görünümüne arkadaşlar kavuşmuş olacak. Yani Windows 11'deki orijinal haline dönmüş olacak. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.